4 yılda yaklaşık 1 milyon gence ulaşılacak ve bu 1 milyon genç hem okulunu devam ettirecek hem de part-time işlerde, kısmi süreli işlerde çalışarak bir harçlık da alacak. Burada merak edilenlerden birisi nasıl başvuracağım meselesiydi. Bu başvuru İşkur internet sitesinden ya da İşkur'un mobil uygulamasından, ki gençler bunu daha kolay yapabilir, mobil uygulamasından yapılacak. İkincisi, burada kimler başvurabilecek? Bu sadece kamu üniversitelerinde okuyan arkadaşlarımıza açık bir durum. Onlar başvuracak ilk etapta ve bir gelir seviyesi de var. Orada da işte hanelerine giren gelirin 3 asgari ücretten az olması gerekiyor ki işte 26 bin lira olarak düşünürsen brüt asgari ücreti işte 80 bin liraya yakın bir para yapar.
Evet.
Onun altındaki gelirlerde başvurular alınacak. Ne kadar çalışılabilecek? Bu da okulların yani eğitimin aksamaması açısından haftada en az en fazla 3 gün çalışabilecekler. Bu hafta sonunda dahil olmak üzere. İsteyen hani cumartesi, pazar, pazartesi çalışabilir. Diğer günler okuluna gidebilir.
Evet.
Ve ayda da 14 güne kadar çalışacaklar. Günlük işte 1083 liralık bir ödeme yapılacak. Bu da 14 gün çalışan bir arkadaşımız için 15 bin liranın üzerinde bir paraya tekabül ediyor.